Yes! Nasıldı? Beğendin mi?
Hayatım, Aleyna Hoca seni farklı bir kıvama getirmiş. Geçen hafta Bağcılar oturuşu yapıyordun. Bu hafta bildiğin olmuş yani.
Bak Bağcılar oturuşuna bak. Bağcılar oturuşuna bak. Bak şimdi bak bak. Bak bak bak. Al sana Bağcılar oturuşu.
Aleyna Hoca seni bir haftada ilerletmiş.
Gerçekten bir odunu yonttu. Bir kadın dans dersi almalı. Meme, göt, varlık bir yere kadar. Gerçekten bunu bir de böyle işlemek lazım. Şu esneklik var ya, bak. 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 Şu bak bak. Bu beli buradan buraya getirirken var ya, anam anam bak kalça çıkığı oldum ya. Ya inanamazsın aşkım ya. Süper. Bir de Didem hocam. Bir de oryantalim.
Oryantal de var değil mi?
Onu da yarın gideceğim. Onu öğrendikten sonra yaparım. O da böyle.
Senin oryantale ihtiyacın yok ki zaten.
Bak. O da böyle oluyor. Bak dur bak şimdi belime bir şey bağlayıp geliyorum. Bak dur. Bak. Bak bir tane bak. Bak şimdi aşkım bak. Bak. Bak şunu bağla bakayım. Bağla şunu. Hı. Bak şimdi bak. Bak o da böyle nasıl biliyor musun? Şimdi yenisini öğreneceğim de öğrenene kadar. Şimdi biz normalde tıkkıdı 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 tık tıkkıdı gidiyoruz ya.
Evet.
Hani oryantal böyle kıvırma falan filan. Hoca da bale eğitimi falan var. Onu böyle koreografiyle falan birleştirmiş. Böyle şimdi böyle duruyoruz ya. Tık, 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 tık.
Dümdüm tek.
Tık, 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 tık. Hop döndük. Bir, iki, üç. Geldik ya buraya.
Evet.
Dur bak buraya geldik. Denge, denge de çok. Buraya geldik. Burada böyle bir şöyle yılan hareketi var şöyle. Ondan sonra tıkkıdı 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 tıkkıdı. Böyle gidiyorsun aşkım. Nasıl? Acayip.